Komşu komşusuna kül vermez olmuş. Komşu tavuğu kaz, gelin kız olmuş. Tam gırtlağa kadar gelip de dolmuş, yutacağım ama dolan almıyor. Bir başı bozukluk, bir dengesizlik, bir vurdum duymazlık, bir özensizlik. Ne bu edepsizlik, ne bu densizlik diye haykırsan da duyan olmuyor. Evladın babaya kalmamış hazmı? Babanın evlatta hakkı olmaz mı? Uzun kim, kulak mı yoksa boynuz mu? Sorusuna cevap bulan olmuyor. Yalan yılan olmuş dünyayı sarmış. Yalancının mumu sabaha kalmış. Yanlış hesap gidip Yemen'e varmış. Yanlışlar orada da ayan olmuyor. Korkak olmuş yüreklinin ağası. Kuyruk nere bilmem nere kafası. Alem olmuş bir aşure çorbası. Çeşitleri doğru sayan olmuyor. Aslan aç gezerken kedi yatar yer. Dürüst keriz olmuş, hırsız muteber. Karga kılavuzsa yol nere gider? Konacağı yeri soran olmuyor. Bir varsa hayırda 1500 şerde. Hep kusur aranır her güzel şeyde. Doğru söyleyenler 10. köyde. Artık ikinciye varan olmuyor. Kul kula kul olmuş fert köle ferde. Düzen muhtaç etmiş merdi namerde. İnce hesaplar var ruzi mahşerde. Hak için dünyada yanan olmuyor.